Şimdi soru cevap bölümüne geçiyoruz. Burada soru ve cevaplar için toplam on beş dakika süre ayrılmıştır. Bu sürenin yarısı sorulara, yarısı cevaplara tahsis edilecektir. Şimdi sisteme giriş sırasına göre milletvekillerine söz vereceğim. Sayın Bülbül,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Aydın'ın Karacasu ilçesinde yaklaşık dokuz milyon liraya mal olacağı ve yüz elli hektar alanı sulama kapasitesine sahip olacağı belirtilen Ataköy Göleti'nin yapımı yirmi yıldır gündemde. Artık yılan hikayesine dönen yapım işi iki bin on yedi yılının sonunda ödenek bitti gerekçesiyle durdurulmuş, iki bin on sekiz yılının başında ise yeni ödenekle başlayan çalışmalar Mayıs ayında tekrar bırakılmıştı. Yıllardır Karacasu'da çiftçilik yapan yurttaşlarımız bu göletin tamamlanmasını ve bölgede yaşanan sulama sorununun çözümünü bekliyor. Tek geçim kaynağı tarım olan çiftçi para kazanamayınca yaşam alanlarını terk ediyor. Tarım ve Orman Bakanı'na soruyorum. Ataköy Göleti'nin bitirilmesi için belirlenen tarih nedir? Ayrıca Karacasu'ya geçtiğimiz yıl on yataklı devlet hastanesi sözü verilmiş ancak bu söz yerine getirilmemiştir. Sağlık Bakanı'na soruyorum. Karacasu halkına hizmet verecek modern tam teşekküllü devlet hastanesi hangi tarihte hizmete girecektir? Teşekkür ederim.
Sayın Sarıaslan,
Gençlik ve Spor Bakanımıza soruyorum. Türkiye'deki üniversite mezunlarının işsizlik oranı yüzde yirmiyi geçmiştir. Üniversiteyi bitirdiği halde iş bulamayan gençlerimiz ailelerinden aldıkları harçlıklarla hayatını idame ettirmektedirler. Bu gençlerin öğrenciyken almış oldukları kredi borçlarını ise girene, işe girene kadar faiz olarak ertelemeyi düşünüyor musunuz? Yetkililere soruyorum. Yaklaşık dört aydır kapalı ve atıl durumda olan Nevşehir İl Özel İdaremize bağlı Nevpet A Ş bünyesindeki petrol istasyonu ihalesi yapılmasına rağmen dört kez iptal edilmiştir. Vatandaşlar arasında dedikodulara yol açan bu durumla ilgili yetkili kurumlardan açıklama beklemekteyiz. Nevşehir Derinkuyu ilçesinde iki bin dört yılından beri patates ekimi yasak, çiftçiler zor durumda, banka borçlarını ödeyemiyor. Ya patates ekimi yasağı kaldırılmalı ya da alternatif ürünler ekimi yapılmalıdır. Örneğin kenevir eken iller listesine bölge çiftçisinin istihdamı için Nevşehir ili de dahil edilmelidir. Teşekkür ederim.
Sayın Arslan,
Cumhurbaşkanı Yardımcısına soruyorum. Cumhurbaşkanlığı altı yüz kırk dokuz sayılı kararıyla Tarım Mahsulleri Ofisi'ne gümrüksüz olarak iki milyon altı yüz bin tonluk bakliyat ve hububat izni kararı çıkarmıştır. bir. Türkiye bir tarım ülkesi olduğu halde tarım üretimini desteklemek yerine sıfır gümrükle bakliyat ve hububat ithali izninin verilmesi sebebi nedir? iki. Türkiye buğday ve tahıl üretiminde dünyada önde gelen ülkelerden birisidir. Bu durum göz ardı edilerek gümrüksüz olarak bir milyon ton buğday, yedi yüz bin ton arpa, yedi yüz bin ton mısır, yüz bin ton pirinç, yüz bin ton kuru baklagil ithal etmenin sebebi nedir? Bu karar çerçevesinde Türk çiftçisinin ürettiği ürünler ne olacaktır? dört. Kuru soğan, ay çekirdeği ve domates gibi ürünler bol miktarda üretildiği halde yerli üretimi desteklemek yerine gümrüksüz ay çekirdeği, kuru domates, kuru soğan ithalinin sebebi nedir? Çiftçinin elindeki satılamayan ay çekirdeği ne olacaktır? Çiftçimizi tamamen bitirmek mi istiyorsunuz? Teşekkür ederim.
Sayın Şevkin,
Olağanüstü hal kapsamında çıkarılan altı yüz altmış dokuz sayılı K H K'nın yüz dört ve yüz beşinci maddeleriyle altı yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın altıncı maddesinin kapsamına girip öğrencilik ve kursiyerlik haklarını kaybetmek suretiyle astsubay olamayan yaklaşık otuz sekiz bin kişi o tarihten bu yana ağır bir travma yaşamaktadır. Herhangi bir terör örgütü ile irtibatı, iltisakı veya üyelik ilişkisi bulunmayan, mesleğe kabullerinde sakınca görülmeyen, dönem itibariyle sırf okulları kapatıldığı ya da askeriye alınma tasarrufları henüz tamamlanmadığı için ilişkileri kesilenlerin kazanılmış hak ve eşitlik ilkeleri gözetilerek atamaları yapılmalıdır. Anayasanın temel hak ve hürriyetlerin kullanılmasının durdurulması başlıklı on beşinci maddesiyle İnsan Hakları Avrupa Sözleşmesi'nin olağanüstü hallerde yükümlülükleri askıya alma başlıklı on beşinci maddesi gereğince hukuk devleti hukukun üstünlüğü ilkesinin askıya alınamayacağı hatırlanmalı. Söz konusu arınma ve yeniden yapılanma sürecinde alınan tedbirlerin hiçbir
Sayın e, Aygün.
Tarım Bakanı'na soruyorum. Çiftçi borç yükü altında ezilmektedir ama Ziraat Bankası çiftçisine fahiş fiyatla faizli kredi verirken spor kulüplerine adeta sponsor olmaktadır. Spor kulüplerinin borçlarının düşük faiz uzun vadeye yayılarak Devlet Bankası tarafından kurtarılması tepki artınca diyorlar ki biz çiftçiye karşı sorumluluğumuzu yapıyoruz. Hayır, yapmıyorsunuz. bir milyon yüz bin çiftçi ortağı bulunan tarım krediden kredi kullanan çiftçi açıkça kandırılıyor. yüzde sekiz ile kullandırılması gereken indirimli tarımsal krediler bile yüzde otuzdan çiftçiye veriliyor. Neden? Çünkü spor kulüplerinin borçlarını düşük faizle kurtaran Ziraat Bankası tarım krediye kullandırdığı kaynağı yüzde sekizden değil de yüzde otuzdan kullandırdığı için Ziraat Bankası tarım kredi yüzde sekiz ile kaynak kullandırmaya yanaşmıyor. Çünkü işine gelmiyor. Piyasa faiziyle tarım krediye toplu kaynak kullandırarak müthiş kar elde ediyor. Bunu kaybetmek istemiyor. Tarım krediden devletin indirimli tarımsal kredisini yüzde sekiz faizle kullandığını düşünen çiftçi aslında yüzde otuz faizle bu kredi kullanmaktadır. Bu tarım kredide buradaki faiz oyunun ortaya çıkmaması için çiftçiye bunu açık açık söylemiyor. Evrakın üzerinde resmi olarak faiz oranı yüzde sekiz olarak görünüyor ama diğer taraftan kaynak
Sayın Ünsal.
Yine sağlık, yine sağlık. Sağlık Bakanlığı ve S G K yetkilerine. Maalesef bu dönemin en büyük sorunlarından biri haline gelen atama sıkıntısı nedeniyle her iş kolunda, her sektörde ve her meslekte yurttaşlarımız mağdur oluyor. Sağlık hizmetinin sağlanmasında kritik bir öneme sahip olan acil tıp teknisyenleri gerçekleştirilemeyen atamalar nedeniyle kendi mesleklerini yapamıyor. Acil müdahaleler konusunda uzmanlığa sahip bu kardeşlerimizin uzun zamandır beklediği atamaların gerçekleştirilmemesi hem bu ekonomik koşullarda onları mağdur ediyor hem de personel azlığı nedeniyle sağlık hizmetlerini olumsuz etkiliyor. Sayıları seksen bine ulaşan acil tıp teknisyenlerinin mesleklerini icra edebilmeleri için gerekli kontenjanların açılması ve çok sayıda A T T'nin görevine başlaması sağlanmalıdır. Arkadaşlar, sağlık ertelenemez. On binlerce sağlık emekçisinin mağduriyetini gidermek için yurttaşların...
Sayın Aydoğan.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Ekonomik krizin ülke genelindeki etkilerini görmek ve vatandaşlara moral olmak için yurdun dört bir tarafını dolaşıyoruz. İktidar yetkilileri her ne kadar krizin atlatıldığını söyleseler de derinleşerek arttığını görmeye, görüyoruz. Geçen hafta Tunceli'deydik. Tunceli'nin neredeyse tek sanayi tesisi olan Munzursu on beş günden beri dolum yapamıyor. Fabrikaya ulaşım sağlayan Ovacık Tunceli Karayolu günlerdir kapalı. Bölgede uzun süredir elektrik kesintisi yaşanıyor. Fabrika sahiplerinin durumu defalarca yetkililere bildirmesine karşın mevcut durum değişmiyor. Krizin etkisini vatandaşlara bankalar üzerinden kredi vererek iyice durumu ağırlaştırarak çözemezsiniz. Kriz ancak üretim yaparak, üretimi teşvik ederek aşılabilir. Buradan yetkililere soruyorum. Ovacık Tunceli Karayolu ne zaman açılacak? Bu bölgeye kesintisiz elektrik ne zaman verilecek? Teşekkür ediyorum.
Sayın Sümer,
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Adana'da kuduz aşısı yokluğu yaşandığı iddia, iddia edilmektedir. Geçen cuma günü Seyhan ilçemizdeki adliyenin hemen arkasında bir vatandaşımız köpeklerin saldırısına uğramıştır. Çeşitli hastanelere başvurmasına rağmen aşının olmadığı gerekçesiyle geri gönderilmiş olan bu vatandaşımız son çareyi Mersin'e giderek aşı yaptırmakta bulmuştur. İl Sağlık Müdürlüğü yetkilileri on gün önce Türkiye genelinde aşının olmadığını ancak bu sorunun giderildiğini belirtmiştir. Hayati niteliği olan bu konuya dikkat çekerek Sağlık Bakanı'na sormak istiyorum. Aşı sorunu neden kaynaklanmıştır? Bu süreçte kaç hasta aşılanmamıştır? Son iki yılda ülkemizde kaç kuduz vakası yaşanmıştır? Ölümle sonuçlanmış olan var mıdır? Aşı, aşı ithalatına son bir yılda ne kadar para ödenmiştir? Teşekkür ederim.
Sayın Barut,
Sayın Başkan, ülkemizde kişi başı on beş kilogram et tüketildiğini ve paramız var ki ithalat yapıyoruz diyen Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Bölgemizdeki yetişen tarım ürünlerinden üreticinin zarar etmesi ve aşırı yağışlar sebebiyle oluşan afetlerden dolayı üreticiler otuz bir Aralık iki bin on sekiz tarihine kadar sulama bedellerini ödeyememiştir. Uygulanan indirimlerin iptal edildiğini, D S İ tarafından atanan memurlarla yönetilen sulama birlikleri tarafından üreticilere mesajlar gönderilerek Sayın üyemiz iki bin on sekiz yılı su kullanım hizmet bedelini ödeyemeyen çiftçilerimizin en kısa sürede borcunu ödemenizi, aksi takdirde borcun faiz ve ferleriyle birlikte tahsili için yasal yollara başvuracağı şeklinde mesajlar bildirilmiştir. Şimdi soruyorum parası çok Sayın Tarım Bakanı'na. Bu borçların ertelenmesi, faizlerin silinmesi ve ana paraların daha uzun vadeye yayılarak ödenmesi için gerekeni yapacak mısınız? Çiftçilerimize bu fazla paradan gereken desteği verecek misiniz? Teşekkür ediyorum.
Sayın Arkas,
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Yıldızeli Sivas'ın kırk altı kilometre batısında yer alan ve çevresiyle Sivas'ın en büyük ilçelerinden biridir. Yaz mevsimi kısa süreli olup kışları sert ve soğuktur. Deniz seviyesinden bin dört yüz metre yükseklikte ısının düşüklüğü nedeniyle kar bazen aylarca yerden kalkmaz.
Tam anlamıyla bir kış memleketi. Sivas merkez ve birçok ilçesinde doğalgaz şebekesi gelmesine rağmen defalarca da söz verildiği halde Yıldızeli'ne doğalgaz şebekesi maalesef yapılmamıştır. Yöre halkı mağdurdur, esnaf mağdurdur. Vatandaşlar ev ve iş yerlerinde kömürlü soba ile ısınmak zorunda bırakılmış. Bu durum bir çile haline gelmiştir. Ben buradan yetkilileri görevlerini yapmaya davet ediyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Güzel.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Yasaların yapıldığı bir kurum olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde danışmanlara sırf kıdem tazminatı ödememek için sözleşmelerinin her yıl otuz bir Aralık'ta sonlandırılıp iki Ocak'ta yeniden başlatılması çalışma ve sözleşme yapma hakkının açıkça ihlalidir. Bu yasama dönemi, bir yasama dönemi beş yılı kapsıyorken bu sözleşmelerin yıllık yapılması alenen hak gaspıdır. Yıllarca bu alanda çalışmış olan bir danışmanın iş akdinin siyasi parti grubunun yahut milletvekilinin parlamentodaki varlığına bağlı biçimde sonlandırılma riskine karşın çalışmasının karşılığı olan iş sonu tazminatı alamamasının hiçbir izahatı bulunmamaktadır. Söz konusu ihlallere dair Kamu Emekçileri Sendikası Konfederasyonu'na bağlı Büro Emekçileri Sendikası'nın meclisin Dikmen kapısında yapmak istediği basın açıklaması polislerce zor kullanılarak engellenmesinin gerekçesi nedir? Binlerce üyesi olan bir sendikanın son derece anayasal bir hak olan görevi, gösteri ve yürüyüş hakkı zor kullanılarak engellenmesi.
Evet, teşekkürler. Şimdi sıra cevaplarda. E, farkındayım, biraz fazla süre kullandırdım. İhtiyaç duyarsanız ek süre vereceğim. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli üyeler, e, malumunuz gündemi, Genel Kurulun ve Komisyonun gündemi otuz yedi sıra sayılı kanun. Ben de o kanunun özellikle üçüncü bölümüyle ilgili bazı hususları burada ifade etmek istiyorum. Ee, öncelikle devlet katkılı konut hesabı uygulamasında devletin katkı ödemesi katılımcı bazında yirmi bin T L'den yirmi beş bin T L'ye e, çıkarılması öngörülmektedir bu kanun e, teklifiyle. Yine yurt dışında meydana gelen afetlerde acil durumlar ve insani e, krizler sırasında uluslararası acil yardımın yapılabilmesi için AFAD bütçesine uluslararası acil yardım faaliyetleri ödeneği e, tek, e, tefrik edilmektedir. Dışişleri Bakanlığı personeli ve emekçilerinin özlük haklarına ilişkin bazı iyileştirici düzenlemeler yine bu kanun bünyesinde bulunmaktadır. Daha önce bütçe kanunundaki hükümlerde bulunan e, vize başvuru işlemlerinin aracı firmalar tarafından yapılabilmesi artık bir kanun hükmüne bağlanmaktadır. Kira artışlarında e, tüfe kullanılması öngörülmektedir. Bununla birlikte e, kiracının tacirler ile özel hukuk, kamu hukuku, tüzel kişiliği olduğu iş yeri kiraların yenilenmesinde tüfe dikkate alınması öngörülmektedir. İller Bankası'nın yüzde elli bir safi karının nüfus ve altyapı e, kıstası olmaksızın yerel yönetimlere kullandırılabilmesi. E, ayrıca e, İller Bankası nezdinde finansmana, uluslararası finansmana, yurt dışı finansmana erişme imkan sağlanması da e, öngörülmektedir. E, başkasını kendi, başkasını kendisinin yerine sınava sokan öğrenci malumunuz e, ceza alabiliyordu ama başkasının yerine sınava giren öğrencilere bir müeyyide bulunmuyordu. Bunun için Ö S Y M'nin iki yıl süreyle bir başkasının yerine sınava giren öğrenciye sınav başvurusu almayacağı e, yine bu teklifin içerisindedir. E, Doğal Afet DASK bünyesinde bir e, daha iyi hizmet, biliyorsunuz Doğal Afet e, DASK kurumu bin dokuz yüz doksan dokuz yılında deprem felaketini benim şehrimde, Düzce'nin de içinde bulunduğu hattın yaşadığı deprem felaketinden sonra oluşturulan bir kurum. Daha iyi bir kurumsal hizmet verebilmesi için e, ve çağa ve insana yakışır bir hizmet verebilmesi için bir anonim şirket kurulması öngörülmektedir. Yine bu anlamda e, alanlarda, reasürans ve sigorta alanları da genişletilmektedir. Türkiye Cumhuriyeti e, Devlet Demiryolları'nın yatırım finansmanının da Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçesinden karşılanması yine bu kanun teklifi içerisinde öngörülen e, maddelerden biri. Bir diğer yandan Helal Akreditasyon Kurumu'nun e, alanında akreditasyon yetkisine tek yetkili kurum olması noktası da yine bu kanunda ifade edilmektedir. Bir diğer hususta e, jandarma ve sahil güvenlik personelinin e, biliyorsunuz e, yeni hükümet sistemiyle jandarma ve sahil güvenlik personeli e, İçişleri Bakanlığı bünyesinde görev yapmaktadır kolluk kuvveti olarak. E, cezalarıyla ilgili aldıkları e, e, disiplin cezaları ile ilgili e, açık bulunan bir hükmün e, özellikle bu cezaları alanların da lehine olacak şekilde para cezasına çevrilmesi hususu yine bu kanun ile e, teklifler kanun maddeleri arasındadır. Şunu da ifade etmem lazım. E, teklifin kırk sekizinci maddesi geçti ama bir tartışma konusu oldu ve az önceki konuşmacılar da ifade ettiği için bir cümle orada söylemek istiyorum. E, bahsi geçen ödenek aslında bütçe kanunları kapsamında e, daha önceki yıllarda zaten mutat olarak verilen bir ödenek. bin dokuz yüz doksan yılından itibaren tam otuz yıldır kullanılan bir uygulama. E, bütçe kanunu kapsamında her yıl bunun konuşulması yerine bunun bir kanuni düzen
Buyurun devam edin.
bunun bir kanuni düzenlemeye getirilmesi gerekçesiyle bu düzenleme kırk sekizinci madde geçti ama konuya atıf yapıldığı için ben de burada bir cümle e, ifade etmek istedim. Teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
Teşekkürler Sayın Keşir. Evet, birleşime yirmi dakika ara veriyorum.